Merhaba, ben geldim. <laughs> Ben geldim de yine tüm heyecanımla geldim. Çünkü Mart geldi, bahar geldi, Marmaris'e canlılık geldi. Artık Mart'ın gelişini kutluyoruz, baharın gelişini kutluyoruz. Aslında ülkemizde çok eskilerden beri farklı coğrafyalarda ismi değişse de bir şekilde baharın gelişini hep kutlamışız. Farklı ritüeller oluşturmuşuz, gelenekselleştirmişiz. Ama ben anlıyorum ki özünde hep şunu istemişiz. Kötü enerjileri gönderelim, tüm iyi enerjileri kendimize çekelim. İşte Marteniçka da tam olarak böyle bir gelenek. Kökeni Bulgaristan'a dayanan bu geleneğe göre Baba Marta yani Marta Nine Mart ayı geldiğinde soğukları sona erdirip baharı getiriyormuş. Gelenek olarak bahsettiğim Marteniçka aslında bu bilekliğin ismi. Rivayete göre kırmızı ve beyaz ipliklerden yapılan bu bilekliklerde beyaz renk uzun ömrü temsil ederken kırmızı renk ise güç ve sağlığı temsil ediyor. Yine rivayete göre bu bileklikler Mart ayı geldiğinde bir dilek tutarak bileklere bağlanıyor. Sonrasında ilk leylek görüldüğünde çıkarıp çiçek açmış bir ağaca bağlanıyor ve sonrasında dileklerin gerçekleşmesi bekleniyor. Bulgaristan göçmeni tanıdık bir teyzemizin söylediğine göre bu bileklikler para ile satılmaz, yalnızca kendimize yapılır veya yapılıp hediye edilirmiş. O yüzden ben de bu sene kendi Marteniçkamı kendim yapmak istedim. Aslında bizim ailemizin kökenine baktığımızda Bulgaristan'a bağlı herhangi bir göçmenlik vesaire yok. Ama ben bunu öğrendiğim zaman çok hoşuma gitti. Özellikle parayla satılmayıp hediye edilmesi vesaire çok hoşuma gitti, işte yapmak istedim. Oo Hazal sen böyle yapmışsın, takıyorsun. Peki biz nasıl yapacağız bunu derseniz. Sadece iki tane ipliğe ihtiyacınız var. Ben yün kullandım. Birisi kırmızı, birisi beyaz. Bunun yapılışı için de sizin için 30 saniyelik bir videom var. Tatam! Hazır. <laughs> Nasıl? Beğendiniz mi videomu? <laughs> Bu arada videoma 1 Mart'tan sonra rastladıysanız hiç üzülmeyin. Bu geleneğe göre illa işte 1 Mart'ta hemen hazırlayacağım, Marteniçkamı takacağım, dilekleyeceğim gibi bir durum yokmuş. Mart ayı içerisinde ne zaman gönlünüz isterse bilekliği takıp dileğinizi dileyebilirsiniz. Tabii canınız ne zaman isterse dedim ama Mart'ın son günlerinde de yapmayın. <laughs> Bence bu videodan sonra hemen kendinize tık tık bir tane yapıverin. Hatta kendinizde kalmayın, yapın, hediye edin. Hazal tamam bunu yaptık. Peki biz ya leylek görmezsek bu Mart ayı içinde falan derseniz, yani demeyin öyle çünkü ben de <laughs> görmeyebilirim. <laughs> Benim için önemli olan niyet, iyi niyet. Bunu hep söylüyorum. Kesinlikle içten dilediğiniz her dileğin ben gerçekten bir şekilde bir zaman gerçek olacağına hep inanırım. Ama siz yine de Mart ayı gelmişken bence bu bileklikleri mutlaka yapın. <laughs> Bileklik değil, marteniçka. Bence denemeye değer. Deneyince Hazal demişti dersiniz. <laughs> Marteniçkalarınızı takarken dilek dilemeyi sakın unutmayın. Ve kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.